Efendim?
Buyurun.
İki simit bir de baget.
İki simit. Bir de baget.
Buyurun.
Haber mi?
Şu an 175'e aldım.
Un fiyatları çok yüksek olduğundan dolayı biz mecburiyetten zam yapıyoruz. Yani bugün un fiyatları düşük olursa, maliyetlerimiz düşük olursa biz niye durup dururken zam yapalım? Bugün bakıyorsun 200 lirayı geçmiş bir çuval un. Daha geriye baksınlar. Bütün faturalarını falan çıkarabilirim yani şeyini çıkarabilirim yani ne kadar zam geldiğini. Ama biz istemiyoruz zam yapmayı. Un fiyatları ve maliyetlerin yüksek olduğundan dolayı biz mecbur kalıyoruz zam yapmaya. Yoksa bizim hani bazıları diyor işte fırsatçılık yapıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar da bizim bir fırsatçılık yaptığımız bir durum yok. Yani bir ekmek 2,5 lira olur mu? Bir simit 2,5 lira olur mu? Bugün susamın kilosu olmuş 25 lira en az. Onun torbası olmuş yani çuvalı olmuş bugün 200'ün üstüne çıkmış. Nasıl dayanacak? Yağın fiyatını biliyorsunuz. 18 litresi 250-260. En düşüğü yani bu bildiğimiz. Evet. Nasıl kurtaracak?
Aslında 2,5 gram kurtarmaz yani. Un 140 liraya aldığımız un en son işte bir hafta önce aldık 181 lira. İkinci un söyleyeceğim kaç para? O da belli değil. 200 mü 220 mi kaç para olduğu belli değil. 234 gram. Yani 220 gramdan aşağı olmaması lazım. Bazı fırıncılar 270 gramla kesiyorlarmış. Duyduğumuza göre bilmiyorum artık yalan doğru. Müşterinin dediği gibi ufak diyorlar. Bak 228.
228, 234, yani aynı gram 226, 226 yani ya, ama bu pişmiş hali. Bunun kestiğimizde bunu 280-290'la kesiyoruz bunu. 290 tabii fire veriyor içeride piştiği zaman.
Şu anda 2,5 lira. 250 gram, 270 gram fiyat değişiyor. Ona göre. Marketlere 270 gramdan. Yok, burada Sarıyer mıntıkasında değişmez. Sarıyer, Beşiktaş bu alanlar hepsi şeydi. Şu anda 2,5. Başkan dediğin zaman 2,5. Bu direkt onlara bağlı yani. Dediği zaman o vaziyet oluyor. Buyur. Parasını alalım. 7,5.
İstanbul Fırıncılar Odası'nın kararını beklemeden yapılan bir şey. Tabii halkın bunu karşılaması, yapacağı bir şey yok zaten. Mecburen bunu almak zorunda. İster istemez bu zammın olup olmamasına bakmıyor, ekmeğini yemeye bakıyor. Zaten şimdiye kadar aldığımız ekmeklerin gramajını tarttığımızı veya tartıp da aldığımızı gördüğüm yok yani. Sonuçta geliyoruz, bir ekmek verir misiniz diyoruz. Ekmeğin fiyatı neyse ödüyoruz, alıyoruz. Gramajına bakan ben görmedim <laughs> şimdiye kadar. Ara sıra ben soruyorum ama sormakla iş olmuyor.